Haber Rehberi T V kanalından herkese merhabalar. Asgari ücret zammı ile ilgili son dakika haberleri milyonlarca vatandaş tarafından heyecanla takip ediliyor. Asgari ücret zammı için ikinci toplantı geçtiğimiz günlerde gerçekleştirildi. Toplantının ardından ise Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yeni asgari ücret zammı ile ilgili açıklamada bulundu. Bakan Selçuk, bakanlık olarak bu süreçte bir hakem rolü üstlenerek işçi ve işverenlerimizin mütakabatıyla asgari ücreti tespit etmeyi hedefliyoruz. Asgari ücretin işçi ve işverenlerin beklentilerine uygun, çalışma hayatına olumlu katkı sağlayacak seviyede belirleneceğine inanıyorum açıklamasında bulundu. Asgari ücret zammı için beş parametre. iki bin yirmi bir yılı asgari ücret pazarlığında beş parametre öne çıkıyor. Asgari ücret toplantısında yaşam maliyeti, pandemi döneminde ekonomik durum, gerçekleşen ve hedef enflasyon, refah payı olmak üzere beş konu başlığı öncelikli olarak ele alındı. Başkan Erdoğan'dan asgari ücret zammı açıklaması. Başkan Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada asgari ücret ile ilgili görüşmeler devam ediyor. Görüşmelerde bakanlığımız bu görüşmeleri işveren işçi kesimiyle yürütecekler. Bizim de önümüze gelecek adımları birlikte atacağız. Temennimiz isabetli, hayırlı bir karar olmasıdır ifadelerini kullandı. Asgari ücret ile hangi ödemeler değişecek? Asgari ücretin yeniden belirlenmesiyle olacak bazı değişiklikler şunlar. Asgari ücretlinin maaşı, asgari ücretlinin tazminatı, asgari ücretlinin iş görmezlik ödeneği, tüm çalışanların asgari geçim indirimi, işsizlik maaşı, doğum askerlik borçlanması, Bağkur isteğe bağlı gündelikçi primleri, genel sağlık sigortası primi, yaşlılık, evde bakım, engelli maaşından yararlanmak için gelir sınırı. Asgari ücret şu an ne kadar? Asgari ücret halen bir bekar işçi için aylık brüt iki bin dokuz yüz kırk üç lira, vergiler ve kesintiler düştüğünde net iki bin üç yüz yirmi dört lira yetmiş bir kuruş olarak uygulanıyor. Apartman görevlileri için ise normal işçilerden farklı olarak gelir ve damga vergileri kesilmediği için net iki bin beş yüz bir lira elli beş kuruş olarak hesaplanıyor. Yeni asgari ücret nasıl hesaplanıyor? Asgari ücreti yasa gereği işçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci olmak üzere on beş kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor. Komisyon yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında dört kez toplanıyor. Bakanlığın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon en az on üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar veriyor. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor. Asgari ücretin işverene toplam maliyeti bir işçi için üç bin dört yüz elli sekiz lira. Bunun iki bin dokuz yüz kırk üç lirasını brüt asgari ücret, dört yüz elli altı lira on yedi kuruşunu sosyal güvenlik primi, elli sekiz lira seksen altı kuruşunu işveren işsizlik sigorta fonu oluşturuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.